Değerli basın emekçileri, cezaevleri dendiğinde bir ülkenin e, siyasi, sosyal, kültürel tablosunu e, anlamak için cezaevlerine bakmak gerekir. Cezaevlerinin tablosu aslında nasıl yönetildiğimizin de doğrudan bir ifadesidir. Bugün cezaevleri kanayan bir yara. Cezaevleri tam bir Türkiye tablosu. Cezaevleri tam bir A K P e, iktidarının yaratmış olduğu e, şiddet, zor e, ve gerilim atmosferinin, ekonomik krizin yarattığı yıkım sonuçlarının doğrudan gözümüze çarptığı bir ayna niteliğinde duruyor. Cezaevleri aynı zamanda bir işkencehaneye dönüşmüş durumda. Cezaevlerinde yatan insanların sayısı artıyor. Cezaevlerindeki koşullar kötüleşiyor. Cezaevlerindeki hak gaspları zirve yapmış durumda. Cezaevlerinde bizzat yaşayanların anlatımlarıyla bildiğimiz ve denetlemelerde açığa çıkan çıktığı üzere işkencenin arttığını gözlemli, gö- görüyoruz, gözlemliyoruz. Bugün itibariyle cezaevlerinde iki yüz seksen altı bin tutuklu ve hükümlü bulunuyor. Ve cezaevlerinin kapasitesi, kapasitesi ise iki yüz on sekiz bin dokuz yüz elli, yani altmış yedi bin kişi fazla cezaevlerinin kapasite fazlalığı var. Bir ülkede cezaevlerinin sayısı, cezaevlerinin kapasitesi artıyorsa, cezaevlerinde hak gaspları, işkenceler artıyorsa bunun çaresi iktidarın e, cezaevlerine e, yönelik yeni cezaevleri yapma ihtiyacı değildir. Bunu bir lütuf olarak, bunu bir müjde olarak, bunu bir yatırım müjdesi olarak vermesi değildir. Tam tersine cezaevine insanların girmemesini sağlamaktır. Hükümet tam tersine bu anlamda yeni cezaevi yapmak, gerilimi tırmandırmak, güvenlikçi politikaları artırarak bu sorunun üstesinden gelmeye çalışıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu'na yapılan başvuruların yüzde sekseni cezaevleriyle ilgili. Yine e, son bir buçuk yılda yapılan iki bin beş yüz başvuru, bir buçuk yılda başvuruya rağmen bu bir buçuk yılda ziyaret edilen cezaevi sayısı ise sadece üç. Yine cezaevlerinde dört yüz elli sekizi ağır olmak üzere bin üç yüz otuz dört tane hasta mahpus var. Bunun yanında cezaevleri akademisyenlerle, öğrencilerle, kadınlarla, çocuklarla, gençlerle dolu durumda. Yani iktidar, iktidar e, cezaevlerini bir e, toplumu A K P'li olmayan, kendi politikalarına biat etmeyen kesimleri zapturapt altına almak, onları kontrol altına almanın bir aracına dönüşmüş durumda. Cezaevi tablosu açısından en dikkat çekici e, Cezaevlerinden bir tanesi de Elazığ cezaevi. Elazığ cezaevi e, Türkiye'deki hemen hemen bütün cezaevler açısından bir pilot niteliğinde ve bütün bu bahsettiğimiz sorunların da en ayyuka çıktığı cezaevlerinden bir tanesi. Buradaki sorunları da biz e, İsmail Yılmaz, e, fotoğrafta gördüğünüz İsmail Yılmaz'ın yaşadıkları üzerinden ifade etmek istiyorum. İsmail Yılmaz iki yıldır e, cezaevinde ve iki yıldır ağırlaştırılmış müebbetle yargılanıyor ve iki yıldır da ailesiyle görüşemiyor. Şimdi İsmail Yılmaz iki yıldır ailesiyle görüşemiyor ve bunun tek sebebi var. Bu da e, son dönem e, cezaevi idarelerinin e, gündeme getirdiği bir uygulamadan kaynaklı. Bu uygulama terör kartı takma zorunluluğu. Tek kişilik hücrede e, ailesiyle ziyareti engellenen, e, spora çıkma ve yer yer aldığı disiplin cezalarından kaynaklı telefon görüşmesi de yapamayan İsmail Yılmaz herhalde A K P iktidarı tarafından e, birden fazla cezalandırmaya mahkum edilen bir tutsak. Yine İsmail Yılmaz e, tek kişilik bir hücrede kalmasına rağmen e, sayımlarda ayakta e, hazır ol, hazır kıtada tutulma e, tutulma zorunluluğuyla karşı karşıya bırakılıyor. Buna itiraz eden İsmail Yılmaz ve tüm e, tutsaklar da doğrudan fiziki şiddete maruz kalıyor. Yine e, burada bu cezaevinde bir diğer uygulamada e, hastanelerde yaşanıyor. Ve tutsaklar e, hastanelere ve revirlere, revirlere gidemez hale gelmiş durumdalar. Bunun da sebebi yine işte o kartı takmadıklarında, e, keyfiyetle dayatılan disiplin kurallarına uymadıklarında e, bu tutsaklar mahkeme, e, hastanelere ve revirlere gidemez hale geliyorlar ve dolayısıyla hasta tutsaklar da e, dolayısıyla tedavi olamaz hale geliyorlar. Yine e, AİHM'de verdiği bir kararla e, yargılananların m, ailelerinin olduğu kentlerde e, kentlere sevk edilmesi gerekir. Fakat yine İsmail Yılmaz e, kendisi Elazığ'da, ailesi İstanbul'da, ailesinin gelip gitme şansı da çok fazla yok. Zaten görüş gerçekleştirilmiyor ve bu sevk talepleri de defalarca ve defalarca reddediliyor. Ve İsmail Yılmaz bir kez daha ve bir kez daha cezalandırılıyor bu yöntemle. Yine yetmiyor, işkence bitmiyor. E, bu sefer de e, hem Elazığ cezaevinde ve birçok cezaevinde muhalif basının cezaevine girmesi engelleniyor. Yani muhalif basın e, Hiçbir kanuni hukuki açıklaması olmamasına rağmen cezaevlerine sokulmuyor. Peki cezaevlerine ne giriyor? Hükümetin, iktidarın borazanı, paçavra diye tabir ettiğimiz basın yayın organları cezaevlerine pekala sokuluyor. Yani e, tümüyle bir tecrit politikası ve tümüyle bir kendilerince tretman e, uygulamaya e, çalışılıyor. Şimdi burada biz iktidara sesleniyoruz. Ve verdiğimiz e, soru önergesini de, Adalet Bakanlığı'na verdiğimiz soru önergesini de hem Elazığ cezaevindeki yaşananları hem de İsmail Yılmaz'ın yaşadığı sıkıntıları sor. Bunları, bu sorularımız şöyle. Cezaevlerinde yaşanan bu ihlallerden haberdar mısınız? Haberdar iseniz buna karşı ne tür bir müdahale yapmaya çalışıyorsunuz? Yapacak, yapacak mısınız? Bu e, kimlik kartı, terör kimlik kartı denilen kart hangi yasaya dayandırılarak uygulanıyor? Bunun bir insan hakları ihlali olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda ne yapmaya, e, ne yapacaksınız? Bir şey yapmaya niyetiniz var mı diye soruyoruz. Yine e, tutsakların e, cezaevi idaresine verdiği e, dilekçeler yanıtlanmıyor ve bunların yanıtlanmaması bir suçtur. Bu konuda ne yapacaksınız diye soruyoruz. Yine e, sevk taleplerinin neden gerçekleştirilmediğine dair sorularımız var. Bunların acilen Adalet Bakanlığı tarafından cevaplanması ve gereğinin yapılmasını e, istiyoruz. E, cezaevleri açısından e, Elazığ cezaevi, evet başta da belirttiğim gibi bir pilot cezaevi ve İsmail Yılmaz da burada e, en ağır e, tecrite ve işkenceye maruz kalan e, siyasi tutsaklardan bir tanesi. Burada e, cezaevlerinin e, durumunun iyileştirilmesi kuşkusuz siyasi iktidarın siyasal politik tutumuyla ilişkilidir. Buradan bir kez daha iktidar uyarıyoruz. Cezaevlerine yönelik bu politikalardan vazgeçin. Cezaevlerinde işkenceleri durdurun. Cezaevlerinde e, siyasi tutsakları, e, tutuklu ve hükümlüleri tekrar tekrar cezalandırma politikasından vazgeçin.